Merhaba arkadaşlar, Akıl Küpü geri döndü ve yanında çılgın bir meydan okuma getirdi. Sadece insan versiyonuna bakarak İtalyan Brainrot karakterlerini tahmin edebilir misin? elli soru ve her biri için sadece on saniyen var. Bakalım hepsini doğru tahmin edebilecek misin? Ayrıca yorum yapan herkese özel bir teşekkürümüz var. Görüşlerinizi yorumlara yazın. Bir sonraki videoda adınız geçsin. Hadi artık beklemeye gerek yok. Abone ol tuşuna basın ve oyuna dalalım. Bu tekerlek taşıyan adama dikkat. Bu sahnede hangi Brainrot karakter gizli? Vay canına! Bu efsanevi insan bacaklı tekerlekli kurbağa Boneca Ambalabu. Hadi sıradakine geçelim. Uçak önünde dikilen bu havalı pilottan Brainrot karakteri kim olabilir dersin? Mükemmel tahmin. İşte karşınızda Bombardiro Crocodilo. Bu cevabı bulanlar yorumlarda kendini belli etsin. Optik illüzyon zamanı. Bu sadece bir dağ evi mi? Gözlerini kıs, daha dikkatli bak. Helal sana, işte bu beyin gücü. Bu saklanan kişi tabii ki ta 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 sahur. Hadi sıradakine uçalım. İki samuray kılıcı taşıyan bu gizemli figür size kimi hatırlatıyor? Bravo ninja. İşte karşında sabah latte, akşam savaş. Cappuccino Assassino. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Sürpriz hediyeni seç. Mavi kutu mu, kırmızı kutu mu? Bakalım şansın ne kadar parlak. Mavi kutuyu seçenler en sevdiği Brainrot karakterini yorumlara yazıp videoyu beğensin. Kırmızıyı seçenler de ismini yazsın. Bir dahaki videoda sürpriz yapabiliriz. Okyanus kıyısında poz veren mavi Nike ayakkabılı bu havalı kişi kim olabilir? Harikasın. Tabii ki bu tralalero tralala. Deniz sevenler yorumlara bir mavi kalp bıraksın. Hadi bakalım. Siyah şapka, takım elbise ve orman yolu. Bu sahne hangi karakteri fısıldıyor kulağına? Süpersin! Bu kesinlikle Matteo. Eğer sen de ormanda kamp yapmayı seviyorsan yorumlara yaz. Köpüklü kahvesiyle bale kıyafeti giymiş bu zarif karakter kim olabilir?
Vay canına! İşte bu ballerina cappuccina. Köpüklü sevenler aşağıya yazsın, biz de sıradakine geçelim. Muz üstünde sörf mü? Bu ne deli sahne? Bu kahramanı tahmin edebilir misin? Çok iyisin. İşte o. Bananita Dolfinita. Muz sevenler yoruma yazsın. Bakalım kimler bizim tayfadan. Çölde yanında tuvalet ve başında su aygırı şapkası olan biri. Bu neyin nesi? Doğru bildin. Bu Kakto Hipopotamo çölde tuvalet sırası bekleyen tek efsane. Hadi sonraki gelsin. Bir elde puro ve diğer elde silah. Bu ajan kim olabilir sence? Mükemmel. Bu Bobrito Bandito. James Bond'a benzemiyor mu? Yorumlara yaz. Sonra sıradakine koşalım. Bak bakalım bu kayalıklarla çevrili sahil illüzyonunda ne gizli? Gözlerini kıs. Bravo! Senin gözler lazer gibi. Bu Burbaloni Lulilloli. Saklandığı her kayalıkta içsel huzur buluyor. Ağaç dibinde oturmuş uzun burunlu sakallı dede. Bu tanıdık geliyor mu? Tabii ki bu bır bır patapim. Doğa dostu dedeyi sevenler yorumlarda buluşsun. Hadi devam. Turuncu kazak ve beyaz gömlekli iki adam. Bu efsanevi Brainrot ikilisi kimi temsil ediyor? Harikasın Garamararam. Bu ikiliyi sevenler kendini belli etsin. Çünkü sıradaki soruya geçiyoruz. Çölde sandaletli ve saatli bağdaş kuran bu adam kim olabilir? Süpersin Lirili Larila, zamanla yarışan tek karakter. Saat takanlar yorumlara kaçta kalktıklarını yazsın. Elinde beyzbol sopası olan bu gece adamı kim? Biraz ürkütücü ama tanıdık. Evet, işte Tung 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 Sahur. Gece yürüyüşlerinde sopayla gezen karakter. Onu sevenler yorumlara Tung yazmayı unutmasın. Yeşil ceketli, ormanda muz yiyen bu şık giyimli adamı çıkarabilir misin?
Doğru bildin. Bu Çimpanzini Bananini. Ormanın muz dolu ritmini bilen tek adam. Hadi sıradaki gelsin. Yol ortasında buzdolabıyla poz veren biri. Kim böyle bir şey yapar? Sadece bir kişi. Frigo Camelo. Yazın buzdolabıyla kendini soğutmaya alan tek deve ruhlu adam. Optik illüzyon zamanı. Gözlerini kıs. Bulabilir misin? Bu köprülü orman sahnesinde bir gizli karakter var. Müthişsin. İşte Glorbo Fruttodrillo. Karpuz yiyen timsahlı tek kahraman. Gece yarısı çaydanlıkla yürüyen bir adam. Kim olabilir bu? Tabii ki ta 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 sahur. Sahur vakti çayı elden bırakmayan tek kişi. Sahur sevenler yorumlara yazsın. Ay yüzeyinde karpuzlu sırt çantası olan bir astronot. Tanıdık geldi mi? Vay canına! Bu Girafa Celeste karpuzsuz ay yürüyüşü yapmayan uzaylı. Bu karakteri sevenler videoyu beğensin, kendini belli etsin. Optik soru. Bu seçeneklerden ta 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 sahurun gözleri hangisi olabilir? D şıkkını seçtiysen bravo sana. Mavi gözlü ta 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 sahur karşında. Mavi gözleri olanlar yoruma yazsın. Kamera taşıyan güneş gözlüklü bu duvar kenarı adamı kim olabilir? Tabii ki bu Spijuniro Golubiro. Duvarda gizlenen bu casus güvercini sevenler el kaldırsın. Bu spor salonu canavarı adam kim olabilir? Süpersin! İşte Udin Dun Madin Dun. Kaslarıyla gergedanı bile devirir. Spora başlayanlar aşağıya yazsın. Şimdi farkı bulma zamanı. Bu emojilerden hangisi farklı? Muhteşem! Bu mavi Nike ayakkabılı Udin Dun Madin Dun. Ayakkabı detayı onu ele verdi. Yorumlara ayakkabı numaranı yaz hadi. Mini etekli, kaslı bir adam bale yapıyorsa bu kim olabilir?
Harikasın. Bu ballerina Lololo, bale ve squat kombinasyonu sevenler kendini belli etsin. Bu uzun sigara, siyah eldiven ve karanlık elbise. Kim bu zarif brainrot kraliçesi? Mükemmel. Bu modanın karadulu Espressona Signora. Eğer sen de onun gibi gizemliysen yorumlara yaz. Lavaboda spagetti mi? Elinde çatal değil, her şey tamam işareti var. Vay canına, bu spagetti tuvaletti. Makarna sevenler yazsın. Çünkü sıradakine geçiyoruz. Optik illüzyon zamanı. Bu sadece bir masa değil. Bu masa sana kimin aşkını fısıldıyor? Senin gözlerin lazer gibi. Bu trippi troppi masada gül olur da brain rot olmaz mı? Sıradaki şaşırtmacaya geçiyoruz. Gladyatör hayranları. Bu savaşçı brain rot karakteri kim olabilir? Bravo! Kalbinde Roma İmparatorluğu taşıyan Bri Bri Bicus Dicus. Şimdi sen bu tahtı yıkabilecek misin? Çölde köpüklü kahve içmek kimseye nasip olmaz. Ama birine olmuş. Süpersin. Karşında Frulli Frula, sıcak kumlar, soğuk espresso. Hazırsan sıradaki geliyor. Wi-Fi sinyali yüzde yüz. Bağlantıyı kim kurdu dersin? Müthişsin. Bu kesinlikle pot hotspot. Wi-Fi'yi kalbinden yakalıyor. Sen de yorumlara bağlandığın kişiyi yaz. Hadi. İşlek cadde artı Satürn artı inek eşittir ne çıkar buradan? Mükemmel. Bulavaka Saturno Saturnita. Bu kombin sadece Brainrot galaksisinde olur. Optik illüzyon zamanı. Gözlerini kısarak bak. Bu kaya ev mi yoksa bir hayal mi? Vay canına, bu orangutini ananasini, taş gibi mimari, ananas gibi karakter. Geçiyoruz, sabit kalma. Kesme tahtası üstünde sushi mi? Bu kesin bir şey planlıyor, tanıdın mı?
Helal sana. Bu Sigma Boy sushisiyle poz veren tek kişi. Eğer sen de sushi seviyorsan yorumlara yaz. Ananas tişörtüyle sahilde biri. Bu yaz kombiniyle kim olabilir? Harikasın. Bu krokodil dopenisini. Tatilin delikanlısı. Sıradaki geliyor. Hazırlan. Mumlar, meditasyon, iç huzuru yakalayan bir kadın. Ama gölgede kim var? Süpersin. Bu çay maestro sakin gibi duruyor ama içinde çay kaynıyor. Hadi bir sonraki gelsin. Şimdi mini oyun vakti. Bu dört gölgeyi hangi Brainrot karakteri temsil ediyor? Mükemmel. Bir numara C, iki numara A harfi, üç numara B ve dört numara D. Sıradaki geliyor. Gölgeleri arkamızda bırakalım. Çölde çömelmiş, kolyesiyle artistlik yapan bu yalın ayak kim? Bravo, bu gangsteroo footera. Çölün kumlarında rap yapıyor. Sen de onun gibi rap yapıyorsan aşağıya yaz. Karpuz artı çizgili elbise artı kaktüs eşittir aşırı yaz kombini kimde olur? Vay canına! Zibra zubra zibralini. Şimdi bir şey soracağım. Karpuz mu kavun mu yorumlara yaz bakalım. Bu sekiz Brainrot karakterinden hangisi Esok Sekolah? Harikasın! Sol alttaki doğruydu. Hafıza şampiyonusun. Sıradaki soruya geçelim. Beynimiz ısınıyor. Tahta zeminde, piyanonun başında, şık piyanist. Bu hangi Brainrot olabilir? Karşınızda Ecco Cavallo Virtuoso. Hadi sıradaki notaya. Fotoğrafik hafıza zamanı. Tüm karakterlerin yerlerini aklında tutmaya çalış. Peki Rino Tosterino hangi numaranın arkasındaydı? Bir numara. Sen var ya tam bir süper zihinsin. Hazırsan sıradaki test geliyor. Okyanus kenarında kırmızı ayakkabılı adam. Zor ama bakalım bu brain rot'u hatırlayabilecek misin?
Süpersin. Bu Orcoloco Tralala. Ayakkabılar kırmızı, ruhu mavi. Sıradaki karakter de kaçık olabilir, dikkat et. Çölde uydu anteniyle poz veren, kahve içen bir abi. Bu kim olabilir? Mükemmel. Bu Tralalero Tramalima. Eğer internetin çölde çekmesini istiyorsan yorumlara yaz. Optik illüzyon zamanı. Gözlerini kısarak bak. Bu dağ evi bir şey saklıyor. Brain Rot'u görebilir misin? Vay canına! Bu Esoksekola. Taş gibi ev, okullu gibi duruş. Gözün varsa buldun. Kaktüs önünde pala bıyıklı ve kaslı turuncu bir karakter. Kim olabilir? Müthişsin Ganganzelli Trulala. Eğer senin de babanın, abinin bıyığı varsa yorumlara yaz. Renkli şapkası, gülüşüyle bisiklet süren bir çocuk sana hangi Brainrot karakterini anlatıyor? Bu çikleteria bisikleteria. Lastiği patlasa bile morali patlamaz. Sıradaki karaktere geçiyoruz. Bu enerjiyle devam. Optik illüzyon zamanı. Gözlerini kısarak bak. Karlı köy manzarasında gizli biri var. Görebilir misin? Harikasın. Burrino Tosterino. Soğuk havalarda tost yapan gergedanı gördün. Bravo. Sona geliyoruz. Karlı dağ artı sahil artı beyaz Nike ayakkabı. Evet, bu bir çılgınlık. Kim olabilir? Mükemmel. Bu Orcalero Orcala. Hem dağ, hem deniz, hem delilik. Sıradakine gel. Bu çılgınlık burada bitmez. İki sivrisinek tarafından rahatsız edilen bu göbekli adam kim olabilir? Bu tam bir brain rot klasiği. Eğer sen de tahmin ettiysen yaz bakalım. Belki senin tahminin bir sonraki videoya girer. Meydan okumaya katıldığın için çok teşekkürler. Peki senin toplam skorun neydi? Yorumlara yazmayı unutma. Belki bir sonraki videoda adını duyarız. Kim bilir, eğlenceli quizler, eğlenceli challenge'lar için kanala abone ol. Beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı da sakın unutma ki yeni videoları kaçırma. Şimdilik hoşça kal ama çok yakında tekrar buluşacağız.